Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. R yirmi beş ile uğraşıyoruz. iki bin on yedi model kazalı almıştık. Bunun bir sigorta sigortasında alakalı bir sıkıntı var. Ee, yani sigortayı attırdık. Bununla alakalı bir çalışma yaptım da bir paylaşayım dedim. Belki birine faydamız olur. Nasıl sigortaya ulaşabileceğiz, nerededir diye. Öncelikle artçı koltuğumuzu açıyoruz. Sonra artçı koltuğumuzu çıkartıyoruz. Ben, e, bu plastik grenajın vidalarını söktüm önceden ve koltuğun. Yani şuradan ve şuradan sökülüyor. Bunu da çıkartıyoruz. Koltuğun da iki tane, bir şurada bir şurada vidaları var. Bunları da, bu koltuğu da sökebiliriz. Ha, sökmeyebiliriz. Neden? Çünkü burada sigorta yeri burada, diğeri de burada. Öncelikle bu işlemin burada olduğu için ben burayı göstereceğim. O yüzden koltuğu çıkartıyorum rahat çalışayım diye. Aynı zamanda aküyü falan buradan değiştirebiliriz yani. E, motorun beynine falan buradan ulaşabiliriz. Herhangi bir işlem yapmamızı yapmamız gereken bir şey olduğu zaman. E, şimdi şunu, bu sigortayı şöyle çektiğimiz zaman geliyor yuvası. Zaten burada mevcut yuvası. Hemen üstünde bir yedek sigortamız var. Burada boşta. Görüyorsunuz içinde herhangi bir problem olduğu zaman oradan kullanabiliyoruz. Diğer sigorta kutumuzda hemen şuradan bastırıyoruz ve kendimize doğru çektiğimiz zaman açılıyor. İşte burada şu, e, gene şurada bir tane yedek sigortamız var. Diğerleri de burada dizili sıralı mevcut zaten. Sigorta kutumuzda R yirmi beşimizin bu şekilde.